Kim kelime-i tevhidi uzatarak, la'yı çekerek okursa, bak Allah rızası, kelime-i tevhidi düzgün okumadan ölmeyelim ya. La ilahe illallah. Eğer diyor bu okuduğumuz şekilde kelime-i tevhidi met ile uzatarak okursa diyor, o kişinin dört bin büyük günahını kırar geçirir diyor. Size şunu öneriyorum. Bu benim demin dediğim tarif ve usul üzere bir kelime-i tevhid okuyun. Ama nasıl okuyor biliyor musun? La'yı böyle bir uzatın abi. La ilahe illallah. Hadis-i şerif buyuruyor ki Allah-u Teala meleklerine buyuruyor. Ey meleklerim! Ne yaptı bu şimdi? Sabah bir kelime-i tevhid okudu mu? Bir kere. Akşam da okudu mu? Sabahla akşamı birbirine ekleyin, arada ne günah yaptıysa mahvedin. Onun için bir kelime-i tevhid şöyle, şimdi akşamınkini okuyalım. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.